Savcı hanım, köprüyü geçmek üzereyiz. Ne tarafa gideceğiz?
Bir sorayım. Üf, aç şu telefonu Esra.
Gürültüden duymuyor olabilir.
Belki evdedir. Esra'ya gidelim Ahmet.
Nasıl isterseniz savcı hanım.
Kafam o kadar dağınık ki. Hediyeyi arabaya getirdim mi ben?
Arkada, merak etmeyin.
Yolun üstünde çiçekçi bulursak duralım.
Olur savcı hanım.
Abla sana nerede olduğumu gönderiyorum. Beni almaya gelir misin? Telefonu açmayıp mesaj gönderdiğine göre çoktan parti başlamış demek ki. Ahmet, bu adrese gidebilir miyiz?
Çıkartamadım savcı hanım.
Dur bakalım. Telefonun navigasyonunu kullanalım.
Köprüye girmek üzereyiz savcı hanım. Çekmeyebilir.
Sorun değil. Çevrim dışıyken de navigasyon çalışabiliyor.
20 metre sonra sağa dönünüz.
Ne yapacaksın?
Öldüreceğim.
Neden öldürüyorsun ki? Ele geçirmek istediğin Leyla değil miydi? Birazdan burada olacak.
Ona kendi yaşadığım acıyı yaşatmak istiyorum.
Onun gözünün önünde öldürmeyeceksin herhalde.
Hayır. Ayılmasını bekliyorum. Artık zamanı geldi. Neredeyim ben? Siz kimsiniz?
Sakin ol. Doğum günün kutlu olsun Esra. Ne istiyorsunuz benden? Ablam nerede? Yolda. Geliyor. Onunla işim bitti.
O zaman kaydı başlatayım mı?
Hı.
Birazdan seni çok mutlu edecek bir film izleyeceksin.
Burası olduğundan emin miyiz savcı hanım?
Konum tam olarak burayı gösteriyor. Parti için çok saçma bir yer.
Siz bekleyin. Ben bir bakayım önce savcı hanım.
Hı hı.
Buraya acil bir ambulans gönderin.
Ahmet ne oluyor?
Siz girmeyin.
Ahmet ne oluyor dedim.
Savcı hanım.
Çekil. Esra! Esra. Esra.
İstediğin oldu mu?
<laughs> Henüz değil. İyi ki öldün Esra. İyi ki öldün Esra.
Margaret.
Sürpriz. Sarıgül uğursuzluk getirir derler. Doğruymuş. Kaybın için çok üzgünüm Leyla.
Seni doğduğuna pişman edeceğim.
Bana bunu yaşattığın için teşekkür ederim Sarp.
Sonunda seni mutlu edebildiğime sevindim.
Şimdi son bir işim daha kaldı.